üç N altı diye birisi. Şimdi gelecek. Claim bug'ıyla. Çit kapısı falan koyuyor oraya. Bug'la claim'imin evimin içine giriyor. Ben burada A F K bırakıyorum. Kendime yem-, kahvaltıya gidiyorum. Çünkü claim etrafında bir sürü insanlar var. Azıcık ileri alıyorum. Tamam, burası güzel. Videoyu kesmeyi bilmediğim için videoyu tekrar başlatıyorum. Çok özür diliyorum sizden sonoyuncu adminleri. Gördüğünüz gibi geliyor. Oraya çit kapısı koydu şu an. Kazmayla kıracak bir şeyler yapıyor, geliyor şu an. Geldi. Geldi. Beni kesti. Ben A F K'yim şu an. Geldi beni kesti gördüğünüz gibi. Ben hala A F K'yim, kaç dakika olmuş. O bug'ı nasıl yapıyor bilmiyorum ama orayı bir daha göstermek istiyorum. Adam kazmayla oraya bir şeyler koyuyor. İçeri giriyor. Lütfen, adamın ismi de gözüküyor zaten. İsmini net bir şekilde almaya çalışacağım şimdi. üç N altı. üç N altı diye birisi.